Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumları da yaparsanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Bu şekil çok yeri pembe, açık pembe tonlarda çok güzel bir yazmam var. İçinde kırmızı, hardal sarısı ve morun bulunduğu yaprakları var. Ve ben buna bugün çok güzel bir model deneyeceğim. Umarım beğenirsiniz ve başlamak istiyorum. Ben bu şekilde sinek kanadından çimenime gittim ve yine sinek kanadına devam edeceğim. Zürafamı yaptım. Tekrar zürafamın içerisine girdim ve bir tane pırpır yaptım. Pırpırımın tepesine çıktım ve tekrar aşağıya indim. Ve hemen yandaki zürafama atladım. Ve tekrar bir zürafa daha yaptım. Hemen içerisine döndüm. Pırpırımı yaptım. Ve pırpırımın tepesine çıktım ve aynı yuvama tekrar indim. Bu şekilde arkadaşlar 7 tane sinek kanadı yaptım ve araya 6 tane zürafa bırakıyorum. 1 2 3 4 5 ve 6 tane zürafa yaptım. Hemen yine aynı araya bir tane zürafa bırakıyorum. Hemen yanındaki zürafama pek fazla büyük geçmiyorum. Ve buraya bir pırpır yaptım. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Bir tane küçük pırpır da bu şekil buraya yaptım ve tekrar aşağıya indim. Ve yine bir tane pırpır yaptım. Pırpırımın tepesine çıktım ve Bu pırpırımın tepesine bir tane daha pırpır yaptım ve aşağıya tekrar iniyorum bu şekil. Ve dibindeki zürafamı atlıyorum ve tekrar kenarına yine bu şekil zürafalarımı gidiyorum. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Ben hemen diğer ipimi alıyorum. Bu şekil baş tepeye yapmış olduğum pırpırıma ipimi takıyorum. Ve bu pırpırımın tepesini 9 tane bu şekil pırpırlarla dolduruyorum. 2 3 4 5 6. Arkadaşlar 9 tane doldurdum, tamamladım ve hemen ilk pırpırımdan tepesine çıktım ve bu şekil başa kadar zürafa gideceğim.
Ve sonuncu pırpırıma da ve tekrar modelimi geri çevirdim, döndürdüm ve ilk zürafama bu şekil geldim. Hemen yandaki zürafama batıyorum ve tekrar yapmış olduğum zürafamın içerisine bu şekil geri döndüm ve bu zürafamın içerisine bu şekil 3 tane pırpır yapacağım. Ve bu şekil 3. pırpırımı da yaptım. Ve tekrar aşağıya iniyorum. Tekrar yandaki zürafama battım ve hemen geri döndüm. Tekrar buranın içerisine de yine 3 tane pırpır dolduruyorum. Hemen yandaki zürafama geçtim ve tekrar yine yandaki zürafama atlıyorum ve yine burayı bu şekil 3 tane pırpırla zürafamın içerisine dolduruyorum. Ve tekrar yana geçtim. Ve diğer zürafamı atlıyorum. Tekrar 3 tane pırpırımı dolduruyorum ve motifimi tamamlayacağım. Ve ipimi kesiyorum.
Evet arkadaşlar, motifim bu şekil ve şimdi burada da yine bir pırpırım var. Buraya da siyah ipimle yapacağım. Sonra bitmiş halini size göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben modelimi bu şekilde tamamladım. Gayet de şık oldu. Yazmamın rengine de uydu. Sadece biraz bu mor rengimi bir tık daha koyu rengini kullanmayı düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.